İkinci soruya bakalım. 0,6, 1.2 ondalık sayıları ile A ve B 5 rakamları aralarında çarpma toplama işlemleri olan aşağıdaki kutuları her kutuya bir tane sayı gelecek biçimde yazıldığında oluşan işlemin sonucu tam sayı olmaktadır. Buna göre A'nın alacağı değerlerin aritmetik ortalaması kaçtır diye sorulmuş. Şimdi şöyle anlatayım. Bakın şu ikisine ondalıklı sayı yan yana gelemez. Çünkü bu ikisinin çarpımı o zaman ondalıklı sayı olur. Bu ikisinin toplamı da rakam olur. Bu rakam, bu ondalıklı sayının toplamı bir tam sayı olmaz. Aynı şekilde bu ikisi ondalıklı sayı, bu ikisi rakam olsa iki ondalıklı sayının toplamı, bakın bunların toplamı normalde tam sayı çıkabilir ama bu ikisinin toplamı çıkmıyor. 0,6 ile 1.2, 1.8. Bu da bir rakam. Rakamla 1.8'in çarpımı yine tam sayı çıkmaz. Dolayısıyla ondalıklı sayılardan biri çarpma kısmında, biri de bu toplama kısmında olmak zorundadır. Önce bunu görmemiz gerekiyordu. Sonrası kolay. Evet, şimdi şöyle yapalım. Önce 5'leri buraya alalım. A'ları da buraya alalım. 5'leri buraya aldığımızda burası 6.2 olur. Buranın ondalıklı sayı olarak sonunun 8 çıkması lazım. 8 çıkması için de A'ya ya 3 veririm ya da 8 veririm. Çünkü 3 ile 0,6'yı çarpınca 1.8 mesela 6.2 daha 8 yapar. Sonu 8 ile bitmesi lazım. Burayı topladığımda 5.6 yapar. Bunda sonunun 4 ile bitmesi için A'ya 2 olur ya da 7 olur. Gelelim buraya. Şimdi buraya 5 yazalım. Buraya 5, buraya A, buraya A yazalım. A bir rakam, unutma. Bakın burası 6 yapar. 6 ile şu 0.10'da 6 ile rakamı toplarsam yine bir ne olur? Ondalıklı sayı olur. Dolayısıyla bu tam sayı çıkmaz. Aynı şekilde bu 3 yapıyor. Burası da rakamla ondalık sayının toplamı yine bir ondalıklı sayı olduğu için burada tam sayı çıkmaz. Demek ki A'nın alabileceği değerler 8, 3, 7 ve 2'dir. Bunların toplamı da 20'dir. Aritmetik ortalaması soruyor. 4 sayı var. 20'yi 4'e bölersek cevap 5 olarak bulunur. Doğru seçenek E'dir.